Büyük manipülasyonlu bir numara yapacağız. Seyirciye desteği veriyoruz, alarak istediği gibi karıştırıyor. Ardından biz kartları elimize aldıktan sonra düzeltilmiş gibi yaparken desteğin en altındaki kartı çaktırmadan ezberleyeceğiz. Ardından kartları bu pozisyonda tutarak desteğin üstünden kart almaya başlayacağız ve seyirciden bize bir yerde dur demesini isteyeceğiz. Bu hareketi yaparken elleriniz çok hızlı hareket ederse aynen şu şekilde neyin ne olduğu seyirci tarafından çok belli olmayacaktır. Nerede dur derse desin seyircimiz, biz en alttaki ezberlediğimiz kartı sağ elimizi çevirerek gösteriyoruz. Seyirci kartı bildiğimizi bilmiyor ama biz zaten kartı biliyoruz. Maça 4 seçildi. Ardından desteği verip seyircinin istediği kadar karıştırmasını sağlayabilirsiniz. Bu işlem bittikten sonra kartları alacağız ve desteği açarak seyircinin kartını bulmaya çalışacağımızı söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki bütün desteği ezberledim. Ben arkamı döneceğim. Sadece seçtiğin kartın yerini değiştir. Biz arkamızı döndüğümüzde seyirci seçtiği kartı alıp başka bir yere koyacak. Sonrasında ise desteği toplamasını isteyeceğiz. Ardından biz tekrar önümüze döndükten sonra desteği açacağız ve zaten en başta ezberlemiş olduğumuz kartı bunun yeri değişmiş diyerek senin kartın o zaman buydu gibi bir manipülasyonla bulabilirsiniz. Seyirci oldukça şaşıracaktır. İşte her şey bu kadar kolay.